Hiç düşündün mü, şu an bulunduğun noktada gerçekten mutlu musun? Hayatının gidişatından memnun musun? Yoksa bir şeylerin değişmesi gerektiğini mi hissediyorsun? Peki değişim için neyi bekliyorsun? Bazen alışkanlıklarımız ve korkularımız bizi olduğu yerde tutar. Ya başarısız olursam diye düşündüğün oldu mu? Peki ya her şey daha güzel olursa? Sorusunu kendine sordun mu? Neden hep en kötü ihtimali düşünüyoruz da en iyisini hak ettiğimizi kendimize hatırlatmıyoruz? Gerçekten ne istiyorsun? Daha iyi bir hayat mı? Daha adil bir düzen mi? O zaman neden adım atmıyorsun? Sen değişmeden hayatın değişmesini nasıl bekleyebilirsin? Şimdi kendine şu soruyu sor. Aynı yerde kalmaya devam etmek mi daha zor? Yoksa cesaret edip harekete geçmek mi? Unutma, büyük değişimler küçük kararlarla başlar. O ilk adımı atmaya hazır mısın? Şimdi mi, yoksa yine erteleyecek misin? Yorumlara yaz, senin değişim hikayen nasıl başlayacak?